Şunlar yanmasın Fidoş.
Eyvah! Takolar yandı.
Fidoş bunları al. Al al yeter.
Gayet de güzel olmuş şekiller ama biraz daha kuru.
Yeter yeter al. Al al yeter al.
Bir dakika tabak alacağım anne.
Tamam.
Tabak alayım.
Fidan, istediğin gibi oldu mu?
Hayır hayır olmadı.
Neden?
Biraz daha kuruması gerekiyor. Şekli istediğim gibi oldu.
İnceliğinden memnun musun?
Bu biraz olmamış. Memnunum. Şekli biraz
Bu arada mutfak duman altı oldu. Anneciğim, beni görebiliyor musun?
Olmuş olmuş Fidoş.
Tako hamurları pişmeye devam ederken şakşuka için kızaran kabakların yerini kapya biberler alıyor. Takonun ekmeği cips gibi oldu sanki.
da evet cips gibi oldular.
Yoksa böyle mi olması gerekiyor?
Yani evet onun biraz da cips hamuru gibi olması gerekiyor.
Nasıl olmuş anneciğim?
Çok az bir tık tuzu. Bir tık.
Anne ya yetişmeyecek.
Yemeklerini yetiştiremeyeceğini söyleyen gelinimiz takonun içi için domates doğuruyor.
Anne yetişmeyecek.
Anneciğim, demek evlenmeden önce eşin seni bir arkadaşıyla tanıştırmak istedi.
Evet, bir tanıdığı için, arkadaş için.
Sana ne dedi?
Ne dedi bana geldi, ne denir? <laughs>
Bir arkadaşım seninle tanışmak istiyor mu dedi.
Evet. <laughs> Bir arkadaşım var, seni tanıştırmak istiyorum dedi. Ben de kesinlikle dedim, olmaz. İstemiyorum arkadaşımı, ben seni seviyorum, sana varacağım dedim.
Eşin de olur mu dedi.
Daha bir şey demedi ki o an için. Sonrası işte konuştuk, tanıştık.
Arkadaşın oldu.
Arkadaşı gitti.
Takonun içi için domateslerden sonra soğan doğranıyor. Şu an ne yapıyorsun?
Şu an tarhana çorbamızı yapacağız.
Tarhana çorbamızın.
Bu sizin yaptığınız tarhana mı?
Evet.
Evet.
Tokat'tan mı geldi?
Evet.
Bu tarhana kuru değil.
Yani bunun kurusunu da yapıyoruz biz. Bu şekilde konserveleyip yaş tarhanasını da yapıyoruz. Yarmadan yapılıyor bu. Biz sadece yoğurttan yapıyoruz.
Bu tarhanayı pişirmesi daha mı kolay?
Yani kuruya göre daha kolay tabii.
Yaş tarhananın suyu ayarlandıktan sonra ocağa alınıp kaynamaya bırakılıyor. Ardından kızaran kapya biberler tavadan alınıyor. Piliç Topkapı'nın içini mi yapıyorsun?
Evet, evet. Piliç Topkapı'nın içini yapıyorum.
İç pilav gibi bir şey yapacaksın değil mi?
Evet, evet. İç pilav gibi bir şey olacak o.
Eyvah! Daha iç pilav var.
Tatlıya daha bir şey koyacağım mı?
Evet anne, onun portakal suyu da duruyor.
Piliç Topkapı'nın pilavı için kavrulan dolmalık fıstıklara soğanlar da eşlik ediyor. Anneciğim, eksik menü çıkarsa 1 ya da 2 puan verirler mi?
Eksik olmasın.
Kim verir sence?
Zannetmiyorum vereceğini öyle küçük soğan.
Eksik menü çıkarsa?
Eksik çıkartmamaya çalışacağız.
Sen kime 3 puan vermiştin?
Sema Hanım.
Sema Hanım 1 veya 2 verir mi?
Bilmem, o onun kararı. O yanmasın Fidoş, karıştır bir.
Dolmaya baktın mı anne?
Fıstık yanıyor, dolmaya baktım ben, fıstık yanıyor, fıstığa bak.
Piliç Topkapı'nın pilavına pirinçleri ekleyen gelinimiz baharatları attıktan sonra tat vermesi için tereyağı kullanıyor.
Hangi baharatları koydun?
Tabii yeni bahar kullandım. Karabiber, nane, tuz. O şekilde üzümlerimi kullandım.
Piliç Topkapı. Hiç yemedim, duymadım, bilmiyorum nasıl olacak. Yine tavuk bizimkine tavuk tavuk dediler ama bu da tavuk tavuk. Nasıl olacak?
Üç renkli tatlıya geçen yarışmacımız son rengini hazırlamak için portakalın suyunu sıkıyor. Tarhananın yağını ne yaptın anneciğim?
Yapmadı. Ben tavayı yıka dedim ama o da yıkamayayım dedi.
Yap, yap dedim. Tavayı yıka dedi. Bir taş.
Eyvah! Fidan iyice elin ayağına dolandı.
Tamam, bir şey olmaz, tamam. Sil çöpü. Bir şey olmaz.
Portakal anne var mı? Al getirmiştim ben portakal ama.
Olduğu kadar.
Olduğu kadar değil anne. Olması gerekiyor.
Anneciğim geline hiç yardım etmiyorsun.
Ettirmiyorsunuz ki.
Dolmanın altını kapatalım mı artık anne? Oldu mu? Bakar mısın tadına?
Pişmemiş ki. Pişmemiş baktım.
Eyvah! Kajulu ıspanak kavurması da yok.
Salata yok, hiçbir şey yok ortada daha.
Pilavın altını kapatmışım.
Evet anne kapattım. Ocağın altını açmam lazım ben.
Şakşukanın domates sosu olmayacak mı?
Olacak.
Ocağı yaktım.
Yaktın mı tereyağını? Tamam.
Nerede hata yaptım Fidan?
Hiç bilmiyorum yani. Aslında çok da hızlı davrandım, oyalanmadım ama.
İlk bir saat yaprak sarmayla uğraştı.
Evet işte hiçbir şey yoktu. Ya aslında orada da yanlış planlama yapmış olabilirim.
Sarma şey yaptı ya. Sarma oyaladı. Yetişecek. Yetişecek.
Bu yağ ne için?
Çorbanın sosu için kullanacağım.
Tereyağda kavrulan pul biber ve nane Tokat usulü tarhana çorbasıyla karıştırılıyor.
Tarhana çorbası ne kadar yöresel değilse de birçoğu birbirine benziyor. Bildiğiniz tarhana çorbası.
Tokat usulü mesela ben Amasya tarhanı, Tokat aynıdır. Usulü tarhana çorbasının akşamdan ıslatılıp düdüklüde pişirilmesi lazım. Çok ağır bir çorbadır eğer Tokat usulü o çorbadansa. Ya onu kıvamı önemli. Bol sarımsaklı olur benim dediğim tarhanaysa. Üstü bol naneli, tereyağlı naneli olacak. Nohutu muhakkak olacak içinde.
İçine ne koyuyorsun?
Nişastasını koyuyorum.
Kaç bardak portakal suyu kullandın?
3 bardaktı.
Ne kadar nişasta?
2,5 yemek kaşığı.
Üç renkli tatlının sosu için portakal suyu, nişasta ve şekerle birlikte ocağa alınıp çırpılıyor. Hala eksiğin var.
Of, bırakmak istiyorum ya.
Hadi bırakma. Hadi soğanacak.
Anne nohutun altını kapatıyorum.
Kapat kapat. Kapat onu bırak sen ıspanağı koyacaksın.
Piliç Topkapı'nın yanında sunulacak kajulu ıspanak kavurması için ıspanaklar temizleniyor.
Dolma pişmiş sanki, kapatayım altını.
Kapat anne.
Nereden anladın anneciğim?
Yanar bir yoda şimdi. Fazla, suyu da kalmamış. 2 sefer su çektirdik şimdi.
Ispanakları hangi yemekte kullanacaksın?
Ispanak kavurmasını ana yemeğimin yanında, piliç topkapının yanında kullanacağım. Koyulaştım anne.
Ispanakları tavaya koyunca bitiyor işte.
Evet, evet, evet. Bir de salatam kalıyor kenara.
Zeytinyağlı kajulu ıspanak kavurması. Peki kajular nerede?
Kajular da burada.
Hadi gelin hanım, başaracaksın.
Evet, evet. Biraz daha motive oldum Allah'ın izniyle inşallah.
Olacak. Çok kayıyor buralar.
Anneciğim, gelinin böyle panik olacağını tahmin ediyor muydun?
Ediyorum evet. Onu da doğra yeter, orada kalsın.
Anne bu ama ölüyor, bitiyor hemen 6 tane tabağa sunmak için.
Yeter yeter.
Fıstıklarım kavrulana kadar doğrarım ben bunu.
Zeytinyağında kavrulan kajulara ıspanaklar ekleniyor. Nohutlar ne için gelin hanım?
Nohutlar tarhana çorbası için. Tatlılar.
Kupları dolaptan alan yarışmacımız şimdi de 3 renkli tatlının portakal sosunu döküyor. Gelin hanım, tatlımız bitiyor mu?
Evet, tatlımız bitiyor.
Yeter, az az koy bir, sonra yine devam edersin. Az az koy.
Portakal soslu ve bir tane malzeme yapacak, az ondan karacak, az ondan, üçünü üst üste koyacak bir malzeme yok. Basit bir şey.
Portakal soslu 3 renkli tatlı. Adı mı bu?
Yemedim. Nasıl bir tatlı bilmiyorum. Önümüze gelince göreceğiz.
Portakal soslu, üç renkli tatlı. Üç renkli nelerden yapacak? Yani nedir bu üç rengin neden oluştuğunu bilemiyorum açıkçası.
Takonun soslarına geçen yarışmacımız avokadonun içine alıp eziyor. Avokado sosunun içine neler giriyor?
Avokado, lime, limon, birazcık tuz.
Lime, limon ve birazcık tuz.
Birazcık da...
Mutfağa girmek isterlerse alır mısınız?
Hayır.
Bence de alma. Çünkü mutfak çok kötü durumda. Senin gibi temiz bir geline yakışmadı.
Yapacak bir şey yok.
Kepçe mi?
Bunları servis esnasında doldursam olur mu?
Servis sırasında birleştirebilirsin.
Domates sosunu yapacağım.
İzin veriyorum. Allah'tan ben de zileliyim.
Domates sosumu yapıyorum şu an.
Annemiz de giyinmeye gitti. Bana şimdi gerçek duygularını söyler misin?
Şu an hiç mutlu değilim. İstediğim gibi gitmedi hiçbir şey.
Sence nerede hata yaptın?
Yani yaprak sarmada hata yaptım diye düşünüyorum. Onda vakit kaybettim.
Salsa sos için kabuğu alınan domatesler doğrandıktan sonra kavrulmaya başlıyor. Ardından kajulu ıspanaklara zeytinyağı ve pul biber ekleniyor. Bu ıspanak çok az değil mi?
Ama söyledim ben kayınvalideme.
Kayınvaliden sana yeterince destek oldu mu?
Yani olabildiğince oldu.
Kayınvalidelere gözleme yapacağım diye tutturdu.
Evet, salsamı o zaman dolduracağım. Domates sosum oluyor.
Hadi şakşukaları doldur hemen.
Evet.
Eyvah!
Taco gitti.
Kaç tane vardı?
7 taneydi galiba.
Kırılanı bana ver bari.
Takoları sonra dolduracağım. Biberlerimi hazırlıyorum şu an.
Şakşuka için kızartılan kapya biberler temizlendikten sonra içi kızarmış sebzelerle dolduruluyor.
Evet. Mevsim salatamı yapacağım hemen.
Ana yemek.
Piliç topkapım, evet.
Şakşukanın neyi kaldı?
Şu an domates soslarını koyacağım. Hemen salatama geçiyorum.
Domates soslu şakşuka öğlen arası atıştırmalık olarak yaptığımız bir şey. Çarçabuk pişti. Hatta çalışırken iş yerimizde sıkça yaptığımız bir yemek türü. Çok oyalamaz. Kolay buldum. Takonun yanına bence yakışmamış.
Yani hiç koymasına gerek yoktu. Çok basit.
Bilmiyorum, bence yanlış seçim. Yani çok güzel de olsa çok basit bir yemek.
Yani Meksika, yani yaprak sarması da bunun yanında saçma. O da yani. Takonun yanında bunlar olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.